Bazı insanlar var, yaş alıyorlar ama bir türlü yaşlanmıyorlar. Ciltleri hep ışıl ışıl, duruşları dinç. Zaman sanki onlara hiç dokunmamış gibi. Bu sadece genetik değil. Bunun arkasında bir dua var. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sahabesi Ebu Katade için ettiği bir dua. Allah onun yüzünü ak etsin. Allah'ım onun saçını ve tenini mübarek kıl. Bu dua Ebu Katade'nin hayatına öyle işlemiş ki 70 yaşında vefat ettiğinde insanlar onu 15 yaşındaki bir delikanlı gibi görmüşler. Neden biliyor musun? Çünkü o peygamber duası almış. Bugün herkes genç kalmak istiyor. Estetik operasyonları, kremler, maskeler, serumlar ama asıl gençlik temiz kalple, güzel sözle ve Allah'a yönelen iyi niyetle gelir. Şimdi sen de Allah'tan güzellik dile. Ama sadece dış görünüşün için değil, içinde genç kalsın diye. Çünkü içi kararanın dışı da solar. Şimdi sana peygamberimizin bu duasını açıklamaya bırakıyorum. Sen de bu duayı her gün düzenli bir şekilde oku. İçin temizlensin ve yüzün nurlansın. Sen de bu videoyu, bu duayı okumasını istediğin bir arkadaşına gönder.